Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte KR Akademi Yayınları'nın VİP Fizik TYT Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Boyut olarak baktığımızda A4 kağıdı ile en olarak aynı, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız 2024 TYT Fizik Kampı ile birebir uyumlu ve kamp videolarında verilen ödevler bu kitaptan yapılıyor. Ama bu kitap kampı takip eden veya etmeyen her öğrenci dikkate alınarak hazırlanmış. İçindekiler kısmı bu şekilde 16 üniteye ayrılmış ve toplamda 268 sayfadan oluşuyor. Fizik bilimine giriş konusuyla başlayıp dalgalar konusuyla da bitiyor. İlk olarak konuyu pekiştirmenizi sağlayacak kazanım kavrama testleri var. Devamında da ÖSYM tipi testler verilmiş. Bu sorular sizleri sınavda çıkabilecek soruların seviyesine çıkartacak. Sonrasında da tamamen günlük hayat ve deneysel sorularla size yeni bir bakış açısı kazandıran yeni nesil sorulardan oluşan VIP testler var. Arkadaşlar içerisindeki sorular tamamen MEB müfredatı ile uyumlu ve ÖSYM kazanımlarının dışına çıkılmadan hazırlanmış. Aynı zamanda kitaptaki soruların dizilimi yapılırken karışık bir sıra izlenmemiş, temel seviyeden ileri seviyeye olacak şekilde tasarlanmış. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için de sayfaların başında bulunan bu kare kodları okutabilirsiniz. Soruların çözümlerini izlerken aynı zamanda konuları da tekrar etmiş olacaksınız arkadaşlar. Çünkü çözümler anlatılırken sadece çözümler değil, sorunun nasıl çözüldüğü, konunun nereden geldiği en ince detaylarına kadar anlatılmış. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.